Naci'yi ikna etmek oldukça zor oldu. Bayağı bir uğraştırdı beni.
İnsanların vaktini boş harcamayı sevmem. Biliyorsun.
Gördüğünüz gibi. Hep karamsar, hep negatif.
Naci Bey, en son muayenenizin üzerinden ne kadar geçti?
Bir ay mı desem? Sahi kaç gün oldu? Ben aşağıdayım kaç gündür?
Bizim alt katta kalıyor da ondan bahsediyor. Bir hafta oldu herhalde.
Berabersiniz yani. Ama bu çok iyi. Çünkü yalnız kalmamanız çok mühim.
Yok, hiç yalnız bırakmıyorum onu. Çok iyi bakıyoruz ona.
İşte 3 hafta kadar önceydi doktora gittim. Doktor da bana kendime en kötüsünü hazırlamam gerektiğini söyledi. Ben de onun söylediğini yapmaya çalışıyorum. Çalışıyordum. Ama Han hiç vazgeçmiyor. Sağ olsun.
Naci Bey, biz sizi MR odasına alalım o zaman. Siz de burada bekleyebilirsiniz.
Ben de onunla gideyim. Klostrofobisi falan tutar. Yalnız bırakmayayım.
Maalesef kimseyi alamıyoruz odaya.
Koridorda beklerim o zaman.
Siz bilirsiniz. Kemal Bey, müsait misiniz? Hasta gönderiyorum.
Ne kadar sürer acaba?
30 dakika falan.
Bak göz açıp kapayıncaya kadar bitecek. Gerilme, tamam mı? Ben zaten buradayım. Hiçbir yere gitmeyeceğim.
Eğer sonuç umduğun kadar iyi olmazsa ben artık gidebilir miyim?
Kötü düşünmeyin.